Bir patates kızartması alabilir miyim?
Hayır. Bu benim patates kızartmam. Sen kendine patates kızartması almak istiyorsan gidip alacaksın oradan, tamam?
Son patates kızartmasını sen almışsın.
Hadi be. Neyin var senin?
Semea.
Ayıcık tatlıymış.
Ayı değil köpek o.
Ayı.
Köpek.
Ayı.
Köpek.
Ayı, ayı, ayı.
Köpek, köpek.
Merhaba.
Veremem patates kızartması istiyorsan kusura bakma. Sonuncusuymuş zaten.
Ee, stil hastalığı değilmiş. Kortizon işe yaradı. Ee, ta ki hastanın ağzından ve kulaklarından kan gelene kadar.
Ayı mı köpekmiş o? Ayı, bildiğin ayı.
Adı Pofidik ve ayı değil, köpek.
Bu arada sen kazandın. Sana ilaçlarını getirdim.
Bak neden kelimelerin anlamları var biliyor musun? Mesela ayı neden ayı, köpek neden köpek, değil mi? Köpek dediğin zaman ne geliyor aklına? Köpek. Ayı dediğin zaman ayı. Şimdi hopidiye bir top atsan geri getirsin diye ne yapar hopidik? O topu geri getirmez. Tam tersi gelir seni yer, ham yapar.
Ateş, sen bir şey mi aldın? Ağrı kesici mi buldun bir yerden?
Pofidik'in tüylere dört ayı bir de tasması var. Pofidik bir köpek.
Kanser ve otoimmün hastalıkları arasında gelip gidiyoruz.
Hatalı tümden gelim. Hatalı tümden gelim diye biz işte tam olarak bunu diyoruz. Kapito? Yani sen hopidiye köpek dedin diye hopidik ne yazık ki bir köpek olmuyor. Çünkü o bir ayı.
Adı Hopidik değil Pofidik ve ayı değil köpek.
Kızın bacağına röntgen çekeceğiz. Alın bakalım. Hopidikle götürün şu patatesleri.
Hopidik değil Hopidik.
Ayı.
Köpek.
Ayı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.